Şey yapmışlar ya, morga indirmişler. Sabah belediyeye gidersiniz dediler. Annem nerede Metin? Feyyza, annem nerede?
Şey bahçeye çıkardılar Ali.
Ha. O zaman biz de şey yapalım ya, yavaş yavaş çıkalım Metin, ha? Feyyza ne yapıyorsun abi? Hadi.
Abi gitmesek mi? Yalnız bırakmasak mı babamı?
Hadi lan. Annem dışarıda. Ayrıca yalnız değil o. Öldü o.
İnsanın babası ölür mü ya?
Sezai, sen Metin alsana, dışarı çıkın biraz hava alın. Feyyza, nüfus cüzdanını istediler abisi.
Vermem.
Ya kızım mecburmuş işte. Defin ruhsatı için adam isterseniz fotokopisini falan da çektirebilirsiniz dedi. Ama alacaklar yani.
Benimkini vereyim. Hatıra bu.
Ya kızım öyle bir şey değil. Öldü ya babam. Kayıttan düşecekler işte.
Öyle deme ya. Öyle deme.
Ben çektirip geleyim. Hastanede yok muymuş?
Bozukmuş ya. Ver şunu ver. O zaman ee, siz burada durun biraz daha. Ben de anama bakayım, ne yapayım Metin abi. Sen bak bakalım burada.
Ali. Ali. Başımız sağ olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Annemi gördün mü ya?
Yo, burada değil. Ben eve uğrayıp geldim. Orada da kimse yoktu. Ali, bu nasıl olmuş?
Doktorlar kalp diyorlar.
Allah Allah. Senden benden sağlamdır rahmetli ya.
E işte.
Ali! Ali! Bir gelsin. Gel gel.
Abi çıkalım mı artık dışarı?
Niye bok mu var dışarıda? Hiç çıkmasam dışarı diyorum. Şöyle sandalyeye kıvrılsam ölsem ben de.
Abi ya.
Tamam ölmeyeyim de uyuyayım. Uyusam da üstüm açılsa babam gelse ölsün üstüm.
Ay babam artık gitti, dönmeyecek. Hadi gel annemin yanına gidelim.
Sen de gitme Feyyza. Babam seni bizden daha çok severdi. Beni sallamaz belki sen varsın diye gelir. Gitmesen de ben sana bakarım burada. Gel.